Merhaba, Ada Masalı kanalımın değerli izleyicileri. Bugün sizlere yepyeni bir video ile geldim. Umarım siz de benim sizler için getirdiğim videoları beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi, yepyeni videolardan anında ve ilk haberdar olmak için zil tuşunu açık koymayı unutmayın. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz harekete geçti arkadaşlar. Kendilerine yazlık almayı düşünen çift e, yeniden birbirlerine karşı olan ilişkilerini bir daha ispatlamış oldu. Birbirlerini çok sevdiklerini artık eminiz ve e, düşünceleri de a, bu ilişki evliliğe doğru gidiyor mu diye akıllarda soru işaretleri dolanıyor arkadaşlar. E, umarız yakın zamanlarda evlilik e, haberlerini de alırız. Evet arkadaşlar, harika bir videolarla yeniden sizlerle olacağım. Kanalımızı takipte kalın. Umarım videomu beğenirsiniz. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.